Hoş geldiniz. Ee, bu derste J P A hakkında bilgi sahibi olduğunuzu varsayıyorum. Ee, ve daha önce oluşturduğumuz RESTful Web servislerine e, J P A'yı eklemeye hazırız. E, dolayısıyla bu adımda e, ve sonraki adımlarda e, RESTful Web servisleri e, adımlarımızın bir parçası olarak oluşturduğumuz e, uygulamayı ele alacağız. Versiyon oluşturma, e, security, e, filtreleme ve bu tür konular hakkında e, konuştuğumuz yer e, bu dersten sonra başlıyor arkadaşlar. E, bu yüzden e, RESTful Web servisleri uygulama resource'larını alacağız. E, onlara e, J P A ekleyeceğiz. E, sonraki birkaç adımda e, yapacağımız şey ise e, bu ekranda gördüğünüz e, user'ı alıyor olacağız. E, aslında onu J P A tarafından yönetilen e, bir varlık, yani entity haline getireceğiz. Ve e, ayrıca e, kullanıcı e, resource'larımızı yaratacağız. E, yani yapacağımız şey bu e, user e, resource'unu alıp adım adım e, statik bir e, dizi listesi olan e, kullanıcı D A O servisini e, kullan yani user D A O servisini kullanarak dönüştürmek olacak. E, bunu bu listeden veri tabanıyla konuşuyor şeklinde e, değiştireceğiz açıkçası. Şu an gördüğünüz üzere statik tutuluyor. E, böylece e, veri tabanıyla konuşacak olan e, oluşturulan user repository adında yeni bir sınıfa sahip olacağız. Ve e, adım adım e, user resource'unu e, sabit kodlanmış dizi listesi yerine e, J P A'yı kullanacak şeklinde dönüştürmüş olacağız. RESTful Web servisleri nasıl geliştireceğimizi öğrenirken e, harika bir zaman geçirdik, inanıyorum. Ve eminim ki bu uygulamayı e, J P A'ye dönüştürmek için de aynı derecede ilginç bir zaman geçireceğiz. Hadi o zaman ilk adımda görüşmek üzere.